Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. beşinci sınıf Arapça ders kitabının tercümesine devam ediyoruz. birinci ünitenin üçüncü dersine geldik. Sayfa otuz beş. Konumuz El-Asvatu Taviletü, uzun harfler. Et-Dersü Thalitü, üçüncü ders. Konumuz El-Asvatu Taviletü, uzun harfler. Şöyle işaret gönderelim. Buranın tercümesi burada arkadaşlar. Buranın tercümesi de burası. beşinci sınıf Arapça ders kitabının tercümesi. birinci ünite üçüncü ders. Bu son dersimiz birinci ünitede. Bundan sonra ikinci üniteye geçeceğiz inşallah. Evet, oynatma listelerine bir bakalım. Oradaki bir tanıtım yapalım YouTube kanalımız hakkında ve beşinci sınıf oynatma listesi hakkında bir bilgi verelim. Evet, kanalımın ismi arkadaşlar YouTube'da Bilgi Akademi. Bu şekilde fotoğraftan tanırsınız. Şöyle oynatma listelerine baktığımız zaman çok, yani burada otuza yakın oynatma listesi var. dördüncü sınıf yazılı sorular, beşinci sınıf yazılı soru, altıncı sınıf, on birinci sınıf, onuncu sınıf, dokuzuncu sınıf yazılı soruları var. yüz, yüz civarında bir video var. Burada da İmam Hatip beşinci sınıf Arapça ders kitabı tercümesi. Buna basıyoruz arkadaşlar. Sizin için oynatma listesi beşinci sınıflar için bu. Burada şimdi geliyor. Evet, burada arkadaşlar. Buradan bütün videolara birinci üniteden altıncı üniteye kadar bir ve ikinci dönemde okutulan bütün videolara, Arapça ders kitabının tercümesine sayfa sayfa, kelime kelime, cümle cümle buradan ulaşabilirsiniz. Bildiğiniz gibi tercümeyi bu şekilde yapıyoruz. Burada da mesela var. Kaç bu? beş sınıf Arapça dersi dördüncü ünite birinci ders. Bu ikinci döneme ait. Bak gördüğümüz gibi Türkçe tercümeleri böyle yazıyor size kolaylık olsun diye. Evet, Bilgi Akademi kanalından İmam Hatip beş sınıf Arapça ders kitabı tercümesi dediğimiz zaman bu oynatma listesi geliyor. Sizin için buydu. Devam ediyoruz şimdi. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü ünite uzun sesler. Uzun harfler veya uzun okunan, metli okunan harfler. İstemeyen sen dinle. Ne? İlel ibarati, ibareleri. Bu ibare, ibarat kelimesi yani ifade diye tercüme ediyoruz. Bunun çok geniş manası var. Bulunduğu sayfaya, yere göre ya cümle manasına gelir, ya bir kalıp manasına gelir, Arapçada bir ifade veya kelime veya fiil manasına gelir. Burada fiil manasına emre hazır. Kerrir, sen tekrar et. İşte bunu dinle diyor ve tekrar et. Burada o ses dosyasında bu da mevcut. Evet, sayfanın ebatını biraz küçültelim.
Şimdi kerriri, sen tekrar et. Yani e'id var ya, e'id, e'idi oluyor. E, kerrir, sen tekrar et. Hoca kim için söylüyor? Müzekker, erkek öğrenci için. Burada da erkek hoca. Bunu karıştırmayalım. Şimdi bu ifade bayan için geçerli. Bayana tekrar et dediğimiz zaman müennes kerriri diyoruz. Erkeğe dediğimiz zaman kerrir diyoruz. Bunu bilelim. Ecip yine erkek için ne diyoruz? Burada olduğu gibi y'siz dikkat ederseniz cevapla veya cevap ver. Buraya bakıyoruz. Burada da ecibi diyoruz. E'idi dediğimiz gibi. Evet, kim için bu işte? Müennes için, bayan için bu şekilde söyleniliyor. Bunları ileriki sınıflarda, yukarı sınıflarda öğreneceğiz. Çok geniş bir şekilde ama burada da altyapı olsun diye bize ne yapılmış? Çünkü günlük ifadelerde bunlar var. Evet, mesela üktüb, üktübi, ikra, ikra'i gibi. Devam edelim. İstemi' sen dinle ile le hurufi harflerine ile bis savaiti tavileti uzun seslerle ve ita ve onları tekrar et. Şimdi yukarıda kısa sesler var değil mi? Ne demiştik? E, B, T. Harfleri uzatmadığımız zaman kısa sesle, yani metsiz, uzatmadan okumuş oluyoruz. Onu anlıyoruz kısa sesten. Uzun ses ne demek peki? Uzun ses de bu. Uzatıyoruz. Met yapıyoruz. Nasıl? E, B, T, F, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, D, T, Z, A, G, F, G, K, L, M, N, H, V, Y. Gördüğünüz gibi işte bu ne oldu işte böyle uzattığımız için savait tavile oldu. Uzun sesler oldu. Yani şuradaki harf aslı nedir bu? E, B, T. Onları uzattık. E, B, T diye. Savait bunu birinci ünitenin birinci dersinde, birinci ünite, ikinci ünite ve üçüncü dersin konusu hakkında bilgi verilirken orada şöyle demiştim, öyle hatırlıyorum. Bunu önümüzdeki derslerde, videolarda e, uzun ses ne demek göreceğiz demiştik. İşte burada görüyoruz. E, B yani harfi uzatmak kısaca. Uzatan harfler vardır ya, nedir onlar? Elif, B, şey, vav, ya, elif. Evet. Vav, ya, elif. Yani met harfler, uzatan harfler. İşte bu harfler de uzun sesli, sesli olması, yani uzatılması da vav, ya, eliften, harfi metten biriyle oluyor. Burada neyle olmuş? Hepsi de elifle olmuş. Peki şurada neyle olmuş? Vav'lı olmuş. Burada neyle olmuş? Y ile olmuş. Şimdi vav'a bakıyoruz.
I, B, T, S, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, D, T, Z, U, G, F, G, K, L, M, N, H, V ve Y. Gördüğümüz gibi buradaki harfleri ne ile uzattık? Vav ile uzattık. Yani ben bunları arkadaşlar bu şekilde yaptım. Uzatma harfi aslında bu değildir. Uzatma harfi ama herhalde zannedersem beni anladınız. Mesela ne yazdık? Sü yazdık değil mi? Şöyle südür. Bir daha gelince sü. Bunun harf met olduğunu anlamış oluyoruz. İsteme ilel hurufi, harfleri dinle, bis savaiti tavileti, uzun seslerle, ve a'idha, ve onları tekrar et. Uzun sesli harfleri de dinle olabilir. Evet. I, B, T, C, G, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, D, T, Z, I, G, F, G, K, L, M, N, H, V ve Y. Evet. Yani harfi met üç arkadaşlar. Burada bunu özetleyebiliriz. Vav, ya, elif. Vav ile uzattığımız zaman Ü, B, T, F, C oluyor. Elif ile uzattığımız zaman E, B, T, F, C oluyor. Y ile uzattığımız zaman I, B, T, F, C oluyor. Evet, istemeyen sen dinle. Ni ilel huruf, harfleri. Biz, biz savaiti tavileti. Uzun sesli harfleri dinle. Ve aitha, ve onları ne yap? Tekrar et. Yani biz burada ne yaptık? Uzun sesli, yani Y'nin harfi met olan Y'nin kendinden önceki harfi uzattığını gördük. Nasıl? Mesela B'dir. Onu uzatıyor Y. Y ne şekilde uzatır onu da bilelim. I, I şeklinde uzatır. Şuraya yazabiliriz. Şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar. Y, I, I şeklinde uzatır. Vav nasıl uzatır? Ha, büyütelim. Vav, I, U şeklinde uzatır. Şöyle görünce hatırlarsınız. Burada elif nasıl uzatır? Elif de E, A. İnce harflerde E, kalın harflerde A. Mesela B ince harf B diyoruz. H kalın harf A. H. Evet, o şekilde uzatıyor. Evet, burası böyleydi. Yine anlamadığınız veya e, tam anlaşılmayan yer varsa yorumlar kısmından bildirebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, Bilgi Akademi abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiyede bulunmayı unutmayınız. İstemi ilel hurufi, harfleri dinle.
Evet, burayı tekrar edecek olursak arkadaşlar, harfi met üçtür. Uzatan harfler üçtür. Vav, ya, elif. Elif buradakilerini uzatmış oluyor. Kendinden önceki harfi ne yapıyor? Uzatıyor. E, B, T gibi. Burada da vav uzatıyor. Görüyorsun hep vav bir önceki harfi ne yapıyor? Mesela şurada cim bir önceki harfi vav'dan önce cu, hu, hu, dü diye. Burada da y ne yapıyor? Uzatıyor. Evet, şimdi devam edelim. İstemeyen sen dinle ilel huruf harfleri bis savaiti tavilet uzun sesli harfleri dinle. Şurayı düzeltelim. Evet, sesli harfleri dinle ve ta tekrar et mektuba sonra yaz. Şimdi uzun sesli yani harfi met olan kendinden sonra harfi met olan harfleri ne yap diyor? Dinle diyor. Şimdi Elif'te bir istisnai durum var arkadaşlar. Yani B'de mesela yani elif geliyor ya, elif'in yanına elif gelemeyeceği için, elif'i uzatmak için böyle yukarıda bir biz buna çeker e, ne diyoruz? Meddi muttasıl ve meddi munfasıl işaretli olan bu met var. E, B, T, F, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S. Peki. O zaman şöyle okuyalım. E, U, I, B, B, B. Aslında sıra böyledir de burada şey olmuş. T, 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 F, F, F. Türkçe, yani şu Arapçanın altındaki Türkçe arkadaşlar karşılığı. Mesela F Arapçası bu ya. Buradaki de Türkçesi. C, G, C, H, Hu, H, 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 D, Du, Di, Z, Zu, Zi, Ra, Ru, Ri, Z, Zu, Zi, S, Su, Si, Ş, Şu, Şi, Sa, Su ve Si. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Da, Du, Di, Ta, Tu, Ti, Za, Zu, Zi. Ben okumasam da zaten altına Türkçe olduğu için siz kolaylıkla anlayabilirsiniz. A, U, I, G, G, Gu harflerin telaffuzu bu şekilde dikkat edelim. Biz buna A diyemeyiz. A diyeceğiz. F, Fu, Fi, Ga, Gu, Gi, K, Ku, Ki, L, Lu, Li, M, Mu, Mi, N, Nu, Ni, H, Hu, Hi, V, Vu, Vi, Y, Yu, Yi. Evet, bu şekildeydi. Öktüp sen yaz ni el huruf harfleri. Bis savaiti tavileti uzun olan harfleri yaz. Evet.
Evet, burada uzun harfleri yaz dedik. Peki ne ile yaz diyeceğiz burada? Bis savaiti tavileti. Bis savaiti tavileti metli olarak, yani biraz önce gördük ya, hani vav ya elif geliyor ya, biz uzun ses diyoruz. Uzun sesli olarak yaz. Yani B, T gibi. Kema fil misal, şu misallerde olduğu gibi thumma sonra oku. Misaller neymiş? B, B. B harfini ne yaptık? Uzun metle yazdık. C harfini yapalım, yazalım. C, C. Niçin? Çünkü Y, I olarak uzatıyor. Vav da Ü olarak uzatıyor. C. Bu şekilde. Evet. B, C. Şurada kalmıştık ha. F dedik arkadaşlar. Sonra U, Q, L, Mi, Ni, V, Y. Bazen videoda bir duraklama oluyor. Durduruyorum. Sonra nerede kaldığımı tam bulamıyorum. Onun için şuradan bir daha başlayalım. Yani bilgi olarak şöyle diyelim. Mesela B harfi arkadaşlar. Bunu biz uzatmak istiyoruz. Eğer ki bir harfin üzerinde üstün varsa şu, bunu ancak E ve A şeklinde uzatabiliriz. Uzatmak istediğimiz zaman. Nasıl? B, T, F, H, H gibi. Eğer ki bir harfte altında esre varsa bunu da ancak Y şeklinde, I, I şeklinde. Onu Y uzatır ve I, I şeklinde uzatır. B, C, D, F gibi. Eğer ki ötre olursa bunu da vav uzatır arkadaşlar. O da U, Ü şeklinde. Du, Dü, Gu, Ku, F gibi. Evet, devam edelim. Et-tedribatu, alıştırmalar. Üktüp yazni el hurufe, harfleri el mevcudete bulunan, nerede? Bil kaimetil atiyeti, aşağıdaki listede bulunan harfleri yaz. Şimdi bu alıştırmaya ödev gibi diyelim. Nereye yaz? Fil feragati, boşluklara yaz. Tabii ben yazdığım için burada normalde arkadaşlar şu, şunlar var, altları yok. Ben yazdığım için burada sanki önceden varmış gibi görünüyor. Neyle? Bir savaiti tavileti, uzun harflerle, yani uzun harfli daha doğrusu, boşluklara aşağıdaki listeden harfleri yaz. Kema fil emtileti, misallerde olduğu gibi. Bu zannedersem ikinci dersin sonunda da böyle bir şey vardı arkadaşlar, hatırlarsanız. Ve yine şöyle yapmıştık. Yine yapalım. Evet. Heh, şöyle. Ee, ve yine ne yapmıştık? Şöyle bir şey yapmıştık. Yine aynısını yapalım. Şuradan alalım. Mesela B, T, pardon, E, Vav, ya, elif. Bunlar met harfleri. Şimdi burada B'yi uzatıyoruz. B. T'yi uzatıyoruz. Tu. F'yi uzatıyoruz. Fi. Tamam. Şimdi şuraya arkadaşlar şimdi üstün, çeker üstün yani elifle uzatılan harfler. Buraya vav'la, buraya y ile. Tabii bu normalde sizin kitaplarda yok. Ve şuradan aşağısını yazdığım için zaten hazır olmuş oldu. Şöyle işaretlememizde aslında gerek kalmadı. Niye? Çünkü zaten burada yazıyor. Evet arkadaşlar, o zaman biz ne yapalım? Şöyle yapalım. Bu şekilde tekrar edelim. Evet. Buraya V, T, K, R, Ş, H, A. Bizden ne istenmişti? Harfi metle vav ya eliften birisi buraya hangisi uygunsa onunla yaz demişti. Ru, tu, nü, dü, lü, gu ve su. Fi, ti, li, hi, i, qi, yi ve zi. Evet, buraya da bunlar geliyor arkadaşlar. İl el vahdetu thaniyetu ikinci üniteye ne yaptık? Geldik. El cezmi ve şedde. Buraya geçmeyelim. Bura şu anki konumuz değil. Böylelikle ne yapmış olduk arkadaşlar? Birinci ünitenin üçüncü dersini bitirmiş olduk. Beşinci sınıf Arapça ders kitabı cevapları. Birinci ünite üçüncü ders de bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Ma'asselame ilellika fi emanillah.